Merhaba, yine çok güzel bir tarifle geldim. Bugün size çok güzel bir simit şeklinde poğaça yapacağız. Tadı simit gibi olacak. Üzerine çünkü üzüm pekmezi kullanacağız. Bu şekilde malzemelerimiz zaten tarife yazacağım. Başlayalım. Evet, bir çay bardağı yoğurdumuz var. Bir çay bardağı sıvıyağ. Oda sıcaklığında beklemiş tereyağımız var. Bayağı hemen zaten yumuşuyor. Bir tane yumurtamız var. Bir tatlı kaşığı tuz. Bir tatlı kaşığı şeker. Bunların hepsini karıştırıyoruz. Ufak bir şöyle sonra unumuzu koyup yoğuracağız. Evet, ölçülü bir şekilde koyduk unumuzu. Son birazcık daha ilave edeceğim. Bu yeterli olacak. Yumuşak bir hamur gördüğünüz gibi. Evet, hamurumuz hazır. Tepsimize yağ kağıdımızı koyduk. Şimdi sizin daha iyi görebilmeniz için ben şunu güzel bir kaseye boşaltacağım.
Yarım çay bardağı suyla 2 yemek kaşığı kadar üzüm pekmezi karıştırdık. Yine kabaran bir şey olacak, hamur olacak. Şu şekilde tepsimize yerleştiriyoruz. Önce şerbeti, sonra susamı. Dilerseniz büyük de yapabilirsiniz. Bu isteğe bağlı. Ben çok büyük sevmiyorum. Hemen lokmalık olsun diye. Kahvaltıya çok güzel bir çeşit oluyor. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Ölçünüzü dilerseniz fazlalaştırarak da porsiyonu çoğaltabilirsiniz. Evet, tepsimiz hazır. Şimdi önceden ısıttığımız 180 derecelik fırınımıza tepsimizi koyacağız. Evet, şu an kızardı poğaçalarımız. Gördüğünüz gibi. Evet, şahane oldu. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Muhakkak denemelisiniz. Sabah kahvaltısında vazgeçemeyeceğiniz bir tat olacak. Gördüğünüz gibi böyle çok hoş bir kurabiye. Simit kurabiye arası bir şey diyebiliriz. Deneyen herkese afiyet olsun.